Arkadaşlar, günün ikinci videosuyla hepinize merhabalar. Diğer videomda görüşmek üzere demeyi unutmuşum. Bunun için özür dilerim. Neyse de şimdi devam edip başlayalım. Diğer videom Pamuk'tan Asil'in üzerindeydi. İkinci videom Karabaş. Karabaş diğer videodan biraz görmüşsünüzdür. Bir de şu Julia'nın eliyle. Julia gel. Julia'nın boyu bu kadar arkadaşlar. Julia bu kadar büyüyor. Bu da Karabaş işte. Yarası vardı. Dur yapma. Çık. Dur yapma. Gel. Gel. Şunun yarası var arkadaşlar. Atlarsa üstüme canı acıyacak. Bilmiyorum, atlamak ister ama. Evet, bu Julia'm. Yaşlı kızım. Yaşlı kurdum. Bu da Karabaş'ım. Bu da çok genç. Pamuk 2 yaşında. Bu 7 yaşlarında var. 7-8. Ama yine de çok aktif. Bu yavru, bir de Asil daha yavru. Bakın, bakmayın böyle boyu uzun olduğuna. Normalde küçük bir köpek. Ay küçük dedim, yavru yani. Yavru bir köpek. Şöyle. Bakın burada da bir tane Julia'mız var. Bekle. Gel. Gel. Aferin sana, bekle. Bekle, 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 bekle. Şöyle küçücük boyda tatlış bir köpek. Şöyle küçük boyda bir köpek. Burada şurada danamız. İkisi salık duruyor hep. Şu Julia'm. Şu Julia sayesinde. Bakın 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 bakın. Şu Julia ve Karabaş sayesinde hiçbir köpek, hiçbir domuz, ne bileyim çakal, kurt, hiçbir şey gelemiyor. Bunun için çok mutluyum yani. Şimdi bu ikisinden bir gezi yapacağız. Gelin, gel. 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 Hadi. Hey. Bunlar da rahatım. Elim cebimde. Rahat bir şekilde yürüyorum diğerlerinden. Hiç olmuyordu yemin ediyorum. Diğerinden. Pamuğu da arkadaşlar salmak isterdim ama pardon, gezdirmek. Hem bu Karabaş'tan ikisi kavga yapıyor. Hem de bunu tutamam. Allah korusun birbirlerine girerler. Gel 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 gel. Gel haydi. Hala dediğim gibi bir yarası var. Ondan çok yürüyemiyor. Yani koşamıyor pardon. Yürümesinde bir sıkıntı yok. Zambara şey yapıyor işte. Dişi köpeklerin yanına gidiyor. Hemen karasına benziyor arkadaşlar. Karabaş. Gel. Gel haydi. Haydi haydi. Hadi haydi. Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Şurasının da güzelliğine bak. Hadi gel gel. Hadi. Hadi. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel gel gel. Gel. Şöyle ikisinden de bir gezi yapalım. Gel. Hadi Julia, Julia. Hadi Julia. Dur dur dur. Dur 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 dur. Gel. Gelin gel gel. Şöyle bir bunlarla biraz daha yukarı çıkalım. Rahatım biraz daha. Çünkü tek köpek değilim. Aslında üçünle gezecektim. Direkt bir videoya sığdıracaktım ama yoklardı. Bu videoyu kapattım. Ve hemen kapattığım an geldi. Böyle bir şanssızlık olamaz. Hay yaşlı kurta bakın. Yaşlı kurt. Geliyor yaşlı kurt. Gel. Gel gel gel. Gel. Yaşlı kurdum benim, gel. Gel. Hadi hadi Karabaş. Bakın şu burnunda çok büyük bir yara vardı. Şimdi yok. Gel gel gel. Biraz dinlendim, üstümden montu çıkardım. Çünkü her yerim şey oldu. Yandıydım. Çıkamadım ben. Gel. Aferin lan size. Aferin. Haydi kızım. Haydi kızım. Haydi kızım. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel. İkisi de arkamdan, ikisi de arkamdan geliyor. Gelin. Gel Julia, Julia. Gel kızım gel. Video çıkmaz yoksa gel çabuk. Video çekmez kızım abi. Videola. Video çıkmaz yoksa gel. Yanımda durmanız lazım aslanlarım benim. Verim size. Aferin. Yemeklerini yediler arkadaşlar bunlar. Zımba gibiler zımba. Zımba zımba. Haydi oğlum. Haydi gel. Gel oğlum gel. Haydi Julia'm, haydi Julia'm. Haydi kızım. Tamam ben. Eğer arkadaşlar bu videoya güzel like'lar gelirse daha da yukarı çıkacağım. At bu sefer asil de almayı alacağım. İnşallah. Almayı deneyeceğim yani. Hatta sağlıklı bir şekilde onu da alacağım. Gel şöyle, şöyle haydi. Şöyle gel haydi. Ortaya çok güzel bir video çıkarmaya deneyeceğim. İnşallah bu videolarımı da beğenirsiniz. İki tane video çıkarttırdım.
Yarın arkadaşlar çekemeyeceğim o yüzden. Muhtemelen yani çekemeyeceğim. Şimdiye sığdırayım dedim. İki tane video. Çünkü yarın arkadaşlarımda olacağım. Bir de düğün de var yarın. O yüzden bir akrabam evleniyor. Gelin kambu. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi. Haydi gel gel gel. Gel gel gel. Bu işte Asil'e bunu çok yaklaştırmıyorum. Çok sert oynuyor hayvancık. Hayvan. Sonra benim elimi yara yapıyor. Hayır, onu bırak. Salık gel oynasınlar. Tamam Asil de sert oynuyor çünkü. Asil'imize hiçbir şey yapamaz. Şey de çok elimi mahvediyor. İkisi de. Zincir falan dolaşıyor oynarken. Çok zor olduğu için. Gel kanka gel gel gel. Gelin şöyle gidelim. Gelin gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel Julia. Gel gel. Gel gel gel. Gel haydi. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel haydi. Gelin gel gel gel. Bayağı bir yukarı çıktık. Gel gel gel. Gelin gel gel. Gel şöyle bir Julia'mızı sevelim, tazeleyelim bir aşkımızı. Gel. Gelin şu aralara bir bakalım gelin. Yanımdaymışsınız. Kız yanımdaymışsın kız. Haydi. Haydi aferin önüme geçin. Haydi kızım. Haydi kızım gelin. Bugün annemler de satmaya gidecek. Sabah geldik toplama. Bugün biraz geç çıkacağız çünkü hiçbir bahçeci çıkmıyor. Bu yüzden. Tamam yavaş yavaş. Yavaş gel gel gel. Gel. Haydi kızım, haydi kızım. Haydi kızım. Şşt, şşt, şşt. Dur dur. Dur. Tazı. Ha böyle bu. Şşt, şşt, şşt. Bakın. Yavaş. Şşt, şşt, şşt. Hadi gelin. Evet, tanıştık bunlarla. Bu zaten bu arada müdürümüz müdür. Adını müdür mü koysak müdür? Şu an hepsi oyun arkadaşlar bunlar. Yavaştan aşağı doğru inelim. Bunlar da gelsin. Bir yandan onları çekiyorum. Nasıl da oynar. Şşt, hey, şşt, şşt. Gel gel. Şşt, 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 şşt.
Bakın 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 kaçıyor. Gel. Gel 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 gel. Hey. Hey. Dur dur. Dur oradan olma gel. Gel gel. Yavaş. Yavaş. Yavaş oynayalım gel. Gel yavaş. Şuradan ineceğiz gel. Gel gel gel. Gel. Yavaş. Yavaş. Gel gel. Bu da bu arada koca aramaya gidiyor kendine. Koca. Koca arayacak kendine. Sıpa. Geç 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 geç. Gel gel. Geldik şöyle. Gel. Gel Karabaş. İyi, iyi bir gezdik bu köpeklerle de. Şöyle göstereyim. Aslanlarımı benim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.